Voleybol maçımızdan dolayı yayına şu an girdik. Lütfen affedin bizleri. Maalesef voleybol müsabakasını mağlubiyetle tamamladık. 5. Sette 5. sete kadar oyun devam etti. Fakat tiebreak'te o setten galibiyetle ayrılamayınca 3-2'lik mağlubiyet tattık. Hoş geldin Alican, nasılsın?
Hoş bulduk, iyi akşamlar. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Çok iyiyim. Mücadele 0-0 devam ediyor sevgili izleyenler. 16. 17. dakikadayız. Galatasaray'ımızın offside'dan dolayı sayılmayan bir golü var derken top ağlarımızda gördük.
Maalesef top ağlarımıza gitti.
Tam golümüzden bahsederken top ağlarda.
Kalemizde maalesef gol gördük. Konuk ekip öne geçti.
Sayın Mustafa Denizli görüntüye geliyor. İki kurt teknik direktörün mücadelesi aynı zamanda.
Kaptan Muslera da biraz kızgın takım arkadaşlarına. Pinares topu ağlara gönderdi. Evet, o noktada sıyrılarak kaleyi karşısına aldı. Köşeyi buldu. Muslera'nın müdahalesi yetersiz kalmış. Uzandı Muslera. Ancak maalesef topu ağlarımızda gördük.
Dakika 34. Hadi bakalım bir tehlike. Kaleci çıktı aldı.
Riske girmedi, evet.
Bizim oyuncumuzdan daha erken davrandı. Lis.
Feghouli.
Yedlin. Geriye döndü. Gol mü geliyor?
Nelson.
Gol mü geliyor?
Marcao. Uzun bir top.
İçeriye orta.
Feghouli içeri çevirdi.
Çok güzel.
Gol geliyor.
Gol geldi be. Helal olsun.
Beraberlik golü geliyor.
Halil Dervişoğlu.
Halil topu ağlara gönderiyor.
Geliyorum dedi. Gol geliyorum diye bas bas bağırdı.
Dakika 34. İtirazlar var Altaylı futbolculardan.
Halil Dervişoğlu helal helal. Tribünler ayakta. Bravo bravo.
O gol gelecek dedik.
Tabii söyledin. Gelecek dedin geldi.
Bakalım, offside yok.
Deniz Gülen'e bağlanıyor muyuz?
Yok. Bağlanamıyoruz. <laughs> Deniz Gülen Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'ndaydı. Türk Hava Yolları maçında.
Hayati de diyor ki kulağıma Deniz Gülen yolda <laughs> diyor.
<laughs> Yolda bağlanabilir isterse.
5 harfli tatlı su balığı Hayati.
Feghouli güzel çevirdi asistondan. Halil topu ağlara gönderdi.
Çok güzel. Müthiş. Güzel zamanda da geldi.
Bir de VAR incelemesi yapılıyor. Anladığımız kadarıyla evet. Yani burada hiçbir şey yok yani.
Şu an neye bakıyorlar Alican?
Halil gol atmadan önce faul yaptı mı yapmadı mı?
Yani
Ona bakılıyor.
ya adam düştüyse ne yapalım? Ayakta duramıyorsa.
Evet, hala bekliyoruz.
Gitti.
VAR'da hemen belirtelim.
Gelme diyor, yanıma gelme diyor Berkan'a.
Bahattin Şimşek yer alıyor VAR'da görevli.
Bizim oyuncular itiraz ediyorlar. Cüneyt Çakır'a ne var bunda diyorlar. Ama iptal edemez ya, bir şey yok. Yani buz gibi gol. Şu an bekliyoruz sevgili izleyenler. Niye böyle duruyorsunuz diye sorarsanız VAR'la konuşuyor. Tribünden bir reaksiyon geldi.
Reaksiyon anlayamadım.
Pozitif mi, negatif mi acaba?
Yani atmış kendini yere.
60 tabii ki ya. Yani bu kadar da üflesen düşülmez ki.
Gol verdi sanırım Cüneyt Çakır.
Verdi.
Da Silva. Şimdi köşe vuruşunu kullanacağız.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Taraftar ayaklandı. Taraftar ayaklandı.
Köşe vuruşunu kullandık.
Korneri kullanacağız. Ön direğe doğru.
Diagne yükseldi, top ağlara gidiyor.
Bir kafa gol! Mbaye Diagne.
Mbaye Diagne.
Helal. Bravo. Oyuna girdi, golünü attı. Az önce girenler pek fazla varlık gösteremedi dedik. Dediğimiz anda gösterdi.
Gösterdi işte. <laughs> Mbaye Diagne cevabı verdi sahada.
Dememiz gerekiyormuş demek ki. Bravo. Çok iyisiniz.
78-79 dakika ve 2-1 öne geçiyoruz.
King Kong sahne aldı.
İyi yükseldi. Gerçekten muhteşem yükselmiş Mbaye Diagne.
Çok iyi be. Çok iyi. Bir de rakip de İbrahim Öztürk de onu acayip zorluyormuş.
Köşeye doğru. Evet. Murat.
Çok güzel vurdu.
Murat'la ikili mücadelesi orada yükselmiş. Köşeye iyi gönderdi Mbaye Diagne.
İşte beklenen gol 79'da geldi. Helal.
Nihayet öne geçtiğimiz golü bulduk.
Helal. Ali Sami Yen'de öndeyiz. Nihayet öne geçtik. Devamı da gelir inşallah.
Ne karar çıkacak?
Başka açıdan ver, başka açıdan.
Evet, şuradan yok.
Yok kardeşim, yok ya.
Zaten kendisi de yok demişti böyle.
Buradan anlarsın işte. Göğsüne çarpıyor. Göğsünden sekiyor.
Aynen.
Kapalı olan şuraya çarpıyor.
Bakalım ne karar çıkacak.
Vermez.
Hala inceliyor.
Veremez.
Buradan hiçbir şey anlaşılmaz.
Mümkün değil.
Farklı açılardan şu an ekranlara getiriliyor tekrar tekrar.
Bir de o kadar yakından geliyor ki top yani. O kadar yakından geliyor ki.
Hala karar çıkmadı. Biz de bekliyoruz. Santim santim kare kare yakınlaştırarak falan gösterecekler herhalde. <laughs> Serbay Şenkan yani penaltı vereceklerse eğer.
Mikroskopla. Mikroskopla. Teleskopla da bakılabilir.
Bakalım. Penaltıyı verdi. İlginç bir şekilde verdi.
Yazıklar olsun ya.
Yani
Ya yazıklar olsun. Bu nasıl penaltı ya?
nasıl inceledi de verdi.
Ya buna nasıl penaltı verirsin arkadaş ya? Bu adam elini neresine soksun? Değmiyor ki eline.
Kendim yok demiştin.
Aa. Arkadaş. Akıl alır gibi değil ya.
Şurası değil mi ya?
Ne yapacak bu adam elini? Bu adam hava topuna çıkmış. Bu adam elini ne yapacak? Göğsüne çarpıyor ayrıca.
Çok ilginç.
Nereye sokacak elini?
Muslera'da kartı var. O da itirazda bulunuyor da.
Ya Muslera falan bak çıldırdı şu an. <clears throat>
En güzel cevabı Muslera versin.
Yazık günah. Haydi Muslera. Utandır Cüneyt Çakır'ı. Hadi bakalım. Nando.
Bamba topun başında.
Kim?
Bamba. Atışı kullanacak Altay'da Bamba.
Haydi Muslera.
Muslera köşeyi doğru tahmin etti ama top ağlarda.
Gol.
2-2'lik eşitlik var.
Maalesef gol. Var ya Cüneyt Çakır. Deminden beri sana yok Avrupa'da, Dünya Kupası'nda maçlar yönettin dedik.
Biz bahsediyoruz zaten. Standart yok, tutarsızlık var.
Övgü de Türkiye'nin en iyi hakemlerinden biri dedik. Kariyerli.
Sağ kanattan şimdi ceza sahasına orta.
Belki de son tehlike.
Diagne yerde.
Bir
Oyun devam ediyor.
Top bizde. Marka. 90 artı 10. Feghouli. Babel. Topu kaptırdık.
Şimdi onlar geliyorlar.
Nelson geride. 3'e 3 pozisyon. Nelson. Ve son düdük geliyor. 2-2'lik eşitlikle tamamlanıyor mücadele.
İyi akşamlar.
Elimize verdiler, elimize verdiler.